Hepinize selamlar. Bugün sizlere nasıl AG kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk taktiğimiz klandaki AG'leri toplamak. Klan savaşlarında da AG veriyor. Şu an benim bulunduğum klanda klan savaşı yok. Arkadaşlar ekranda gözüküyor. Ekstra olarak klandaki dükkandan da AG alabilirsiniz. Bir diğer taktiğimiz ise çağrı jetonu ile AG almak. Çağrı jetonları ile de AG alabiliyorsunuz. Görevler kısmına tıklıyoruz ve sizlere gösterdiğim yerlerdeki AG'leri de alabilirsiniz. Etkinlikler kısmına giriyoruz. Araç takım görevleri kısmındaki AG'leri de alabilirsiniz. Bir de buna benzer popülerli araç takım görevleri kısmı var. Oradaki AG'leri de toplayın. Ekstra olarak sezon jetonları ile de AG alabilirsiniz. İsterseniz Royal Pass'tan UC ile de AG alabilirsiniz. Haftalık giriş kısmında da 50 tane AG mevcut arkadaşlar. Buradaki AG'yi de alabilirsiniz.
Etkinlikler kısmına giriyoruz ve Rondo Yıl Dönümü etkinliğine tıklıyoruz. Sağ tarafta görevler var, bu görevleri yaparak alt taraftaki 200 AG'yi de alabilirsiniz. Arkadaşlar göstereceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.